Merhaba arkadaşlar. Bu ünitede soruşturma evresini ve soruşturmadan sonuç çıkartılmasını inceleme altına alacağız. Bu doğrultuda öncelikle soruşturmanın başlaması ve suçun öğrenilmesi şekilleri tespit edilecektir. Soruşturma evresinin özellikleri ortaya konduktan sonra ise iddianamenin değerlendirilmesi, kovuşturmaya yer olmadığı kararı, kovuşturma davası, ön ödeme ve uzlaşma konuları incelenerek ünite tamamlanacaktır. Soruşturma, suç işlediği şüphesinin yetkili, suç işlendiği şüphesinin yetkili merciler tarafından öğrenilmesiyle başlayan ve iddianamenin mahkeme tarafından kabul edilmesiyle sona eren muhakeme sürecidir. Soruşturma evresi suç işlediği, işlendiği izlenimini veren basit suç şüphesinin yetkili organlara ulaşmasıyla başlar. Savcılık veya kolluk basit suç şüphesiyle doğrudan doğruya temas edebileceği gibi ihbar, şikayet, talep gibi yollarla da temas edebilirler. İhbar, resen kovuşturulan bir suçun işlendiği bilgisinin yetkili mercilere bildirilmesidir. Şikayet ise takip şikayete bağlı suçlarda, suçtan doğrudan doğruya zarar gören kimsenin failin cezalandırılmasına ilişkin isteğini yetkili mercilere iletmesidir. Buna karşın talep ise Adalet Bakanı'nın belirli suçların takip edilmesini Cumhuriyet Savcısından istemesini ifade etmektedir. Soruşturma evresinin temel özellikleri yazılılık, gizlilik, dağınıklık, kurallara bağlı olmayış, kamusallık ve mecburiliktir. Yazılılık, kural olarak tüm soruşturma işlemlerinin tutanağa bağlanmasını ifade eder. Gizlilik, soruşturma işlemlerinde savunma hakkına zarar vermemek koşuluyla ilgilisinden başkasının hazır bulunamamasını ve gerçekleştirilen işlem hakkında dışarıya bilgi verilmemesini ifade etmektedir. Dağınıklık ise soruşturma işlemlerinin farklı zamanlarda, farklı yerlerde, farklı kişilerce gerçekleştirilebilmesini ifade eder. Kurallara bağlı olmayış, soruşturmada hangi işlemin hangi işlemi takip edeceğinin ve işlemlerin hangi sırayla yapılacağının kanunda belirtilmemiş olmasını içerir. Bu bakımdan soruşturma işlemlerinin yapılış sırasını belirlemek soruşturma organlarının yetkisindedir. Kamusallık, soruşturma faaliyetinin kamusal organlar tarafından gerçekleştirilmesini ifade eder. Mecburilik ise suç işlendi şüphesiyle karşı karşıya kalan soruşturma organlarının soruşturma gerçekleştirmek zorunda olmalarını ifade etmektedir. Kendisinin doğrudan doğruya yaptığı veya emri altındaki kolluk görevlilerine yaptırdığı soruşturma işlemleriyle delilleri toplamaya ve şüpheli hakkındaki isnadı belirlemeye çalışan Cumhuriyet Savcısı, soruşturma sonunda şüphelinin suçu işlediğine ilişkin yeterli delile ulaşırsa bir iddianame düzenleyerek yetkili mahkemeye verir. İddianame, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesinde belirtilen özellikleri bünyesinde barındırmalıdır.
İddianamenin kanunda belirtilen unsurları taşıyıp taşımadığı ara muhakeme evresinde mahkeme tarafından denetlenir. Yeterli delil ihtiva etmeyen, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesindeki diğer unsurları taşımayan, ispata etki edeceği muhakkak bir delil toplanmaksızın düzenlenen, ön ödemelik veya uzlaşmaya tabi suçlar bakımından bu yollara başvurulmaksızın hazırlanan iddianame mahkeme tarafından savcılığa iade edilir. Savcılık iddianamenin iadesi kararına itiraz edebilir. İddianamenin iadesi kararında belirtilen eksiklikleri tamamladıktan sonra savcılık yeni bir iddianame hazırlayarak mahkemeye başvurur veya eksiklikler giderilmezse kovuşturmaya yer olmadığı kararı verir. Mahkemenin iddianame kendisine verildikten sonra on beş gün içerisinde kabul ya da iade konusunda bir karar vermesi gereklidir. Bu süre zarfında herhangi bir karar verilmezse iddianame zımnen kabul edilmiş sayılır. Soruşturma sonunda toplanan deliller suçun işlendiği konusunda yeterli şüphe oluşturmuyorsa ya da uyuşmazlık konusu fiil bakımından kovuşturma olanağı yoksa bu durumda savcılık kovuşturmaya yer olmadığı kararı verir. Kovuşturmaya yer olmadığı kararı uygulamada takipsizlik kararı olarak da nitelendirilmektedir. Suçtan zarar gören kovuşturmaya yer olmadığına dair kararın kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde bu kararı veren Cumhuriyet Savcısının yargı çevresinde görev yaptığı Ağır Ceza Mahkemesi'ne, en yakın Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz edebilir. Her ne kadar kanun bu hukuki çareyi itiraz olarak nitelendirmişse de aslında ortaya ortada kovuşturmaya yer olmadığı kararı üzerine açılan bir kovuşturma davası vardır. İtirazı inceleyen merci istemi yerinde bulursa Cumhuriyet Savcısı iddianame düzenleyerek görevli ve yetkili mahkemeye vermek zorundadır. Ön ödeme, kural olarak Cumhuriyet Savcısının bazı durumlarda da mahkemenin şüphelinin suçu işlediğine dair en azından yeterli şüphe olmasına rağmen şüphelinin belirlenen miktar para cezası, para miktarını ödemesi karşılığında uyuşmazlığı ortadan kaldırmasına olanak tanıyan bir kurumdur. Ön ödeme, uzlaşma kapsamındaki suçlar hariç olmak üzere yalnız adli para cezasını gerektiren veya kanun maddesinde öngörülen hapis cezasının yukarı sınırı üç ayı aşmayan suçların faili bakımından söz konusu olabilir. Ön ödeme kapsamındaki suç faili, adli para cezası maktulsa bu miktarı, değilse aşağı sınırını, hapis cezasının aşağı sınırının karşılığı olarak her gün için yirmi Türk Lirası üzerinden bulunacak miktarı, hapis cezası ile birlikte adli para cezası da öngörülmüş ise hapis cezası için kanunda gösterilen usule göre belirlenecek miktar ile adli para cezasının aşağı sınırını, soruşturma giderleriyle birlikte Cumhuriyet Savcılığınca yapılacak tebliğ üzerine on gün içinde ödediği takdirde hakkında kamu davası açılmaz. Özel kanun hükümleri gereğince işin doğrudan mahkemeye intikal etmesi halinde de fail hakim tarafından bildirim, hakim tarafından yapılacak bildirim üzerine Yukarıda belirlediğimiz esaslara göre saptanacak miktardaki parayı yargılama giderleriyle birlikte ödediğinde kamu davası düşer. Cumhuriyet Savcılığınca madde kapsamına giren suç nedeniyle ön ödeme işlemi yapılmadan dava açılması veya dava konusu fiilin niteliğinin değişmesi suretiyle madde kapsamına giren bir suça dönüşmesi halinde de aynı şekilde hareket edilir. Suçla ilgili kanun maddesinde yukarı sınırı üç ayı aşmayan hapis cezası veya adli para cezasından yalnız birinin uygulanabileceği hallerde ödenmesi gereken miktar yukarıdaki fıkralara göre adli para cezası esas alınarak belirlenir. Ön ödemenin yerine getirilme, getirilmesi nedeniyle kamu davasının açılmaması veya ortadan kaldırılması kişisel hak istenmesine, malın geri alınmasına ve müsadereye ilişkin hükümlere etki etmez. Uzlaşma, şüpheli veya sanık ile mağdur veya suçtan zarar görenin uzlaştırılması suretiyle cezai uyuşmazlığın ortadan kalkmasını sağlayan bir kurumdur. Kanunda uzlaştırma kapsamında olduğu belirtilen suçlar bakımından şüpheli ile mağdur veya suçtan zarar gören gerçek veya özel hukuk tüzel kişinin uzlaştırılması girişiminde bulunulur. Uzlaşma kapsamındaki suçlar şunlardır. A. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçlar. B. Şikayete bağlı olup olmadığına bakılmaksızın Türk Ceza Kanunu'nda yer alan kasten yaralama, taksirli yaralama, konut dokunulmazlığının ihlali, çocuğun kaçırılması ve alıkonulması, ticari sır, bankacılık sırrı veya müşteri sırrı niteliğindeki bilgi veya belgelerin açıklanması suçları. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olanlar hariç olmak üzere diğer kanunlarda yer alan suçlarla ilgili olarak uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için kanunda açık hüküm bulunması gerekir. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olsa bile etkin pişmanlık hükümlerine yer verilen suçlar ile cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda uzlaştırma yoluna gidilemez. Uzlaştırma kapsamına giren bir suçun bu kapsama girmeyen bir başka suçla birlikte işlenmiş olması halinde de uzlaşma hükümleri uygulanmaz. Soruşturma konusu suçun uzlaşmaya tabi olması halinde Cumhuriyet Savcısı veya talimatı üzerine adli kolluk görevlisi şüpheli ile mağdur veya suçtan zarar görene uzlaşma teklifinde bulunur. Şüphelinin, mağdurun veya suçtan zarar görenin reşit olmaması halinde uzlaşma teklifi kanuni temsilcilerine yapılır. Cumhuriyet Savcısı uzlaşma teklifini açık, açıklamalı tebligat veya isnabe yoluyla da yapabilir. Şüpheli, mağdur veya suçtan zarar gören kendisine uzlaşma teklifinde bulunulduktan itibaren üç gün içinde kararını bildirmediği takdirde teklifi reddetmiş sayılır. Birden fazla kişinin mağduriyetine veya zarar görmesine sebebiyet veren bir suçtan dolayı uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için mağdur veya suçtan zarar görenlerin hepsinin uzlaşmayı kabul etmesi gerekir. Şüpheli ile mağdur veya suçtan zarar görenin uzlaşma teklifini kabul etmesi halinde Cumhuriyet Savcısı uzlaştırmayı kendisi gerçekleştirebileceği gibi uzlaştırmacı olarak avukat görevlendirilmesini barodan da isteyebilir veya hukuk öğrenimi görmüş kişiler arasından uzlaştırmacı görevlendirebilir.
Uzlaşmanın sağlanması halinde buna ilişkin bir uzlaşma raporu düzenlenir. Uzlaşma halinde soruşturma konusu suç nedeniyle tazminat davası açılamaz. Açılmış olan davadan feragat etmiş sayılır. Şüphelinin edimini yerine getirmemesi halinde uzlaşma raporu veya belgesi, İcra ve İflas Kanunu'nda yazılı ilan mahiyetini haiz belgelerden sayılır. Uzlaştırma müzakereleri sırasında yapılan açıklamalar ise herhangi bir soruşturma ve kovuşturmada ya da davada delil olarak kullanılamaz. Kamu davası açıldıktan sonra kovuşturma konusu suçun uzlaşma kapsamında olduğunun anlaşılması halinde bu belirttiğimiz usule göre uzlaştırma işlemleri mahkeme tarafından yapılır.